Bugün sizinle birlikte Roblox çekeceğiz ve kanalıma geri döndüm. Ve yanımda arkadaşım da var. Şimdi hangi oyuna girelim?
Bilmiyorum valla, seç birini. Hmm.
Hmm, kasmayan bir oyun arıyoruz. Gece üçte ödevini yap. Allah, telefon kaydı. Hay, error verdi. Dur bir neden ki? Oynamak. Şimdi paraları topla. Sesli açacağım ben. Al. Hay. Ya bundan başka oyuna giren be. Bu ne? Hmm.
Ben
Hangisini?
şu şunu oynayacağım ben eve gidince. İndir bir. Şöyle indir bir. Şöyle lan yukarı çıkar bir. Bunu.
Ha.
Onu oynayacağım ben. Eve gidince babamla telefonu alacağım ben.
Ee, şimdi hangisini oynayalım?
Hı?
E şimdi hangisini oynayalım?
Hmm.
Bak şu benim küçüklük oyunum. Bunu oynuyorum.
Tamam, oynayalım.
Bu benim küçüklük oyunum.
Ya ben bineceğim. Lan balık arabayı sürüyor. Bin şuna ha. Önceki önce dandik yere gideceğiz.
Dandik yer mi?
Adam hay. Ya bu internet de ya.
İnternetim çekmiyor.
Hı?
Oradan buraya çekmiyor mu?
Hayır çekiyor da. Vallahi bilmiyorum ki. Hı.
Trakar baba. Anneme soyduruyordu beni.
Bizim şeyler aslında hemen söylüyordu.
Annem da soyamam.
Hayır bu da bir oyuna girmedi ya.
Bir saat bilmiyorum.
Dur da ben başka oyuna gireyim be.
Bence de ya bu oyun da güzel değil.
Oy. Ölme yollarını şey.
Mi yolları mı?
Hı hı.
Bak oynayacağım ben de. Güzel sor evde.
Ölünce bölümü geçiyorsun.
Hı.
ellinci levelde kaldım ben.
Hı.
Lan. Oğlum. Ben böyle kaldım. Lan.
Eyvah.
Oğlum.
Eyvah.
Lan. Kaldım. Reset çekmede yoktu ki. Aa varmış lan. Yok çekemiyormuşuz. Heh. Oğlum.
Bir ölemedim.
Şuradaki küçük delikten çıkmam lazım. Ve bu çok zor. Ya yine kaldım. Hop be. Hay.
Benim oyunuma girelim bence.
Bence de.
Ben bir tane oyun yaptıydım. Ay dur bir ya. Oğlum bu ne ya? Dur şu. Dur şu kendimden bir gireyim. Ah. Buldum oyunu.
Kendim mi yaptın sen bu oyunu?
Hı.
Nasıl yaptın? Evet.
Bilgisayardan yaptım.
Evet. Evet.
<laughs> İyi bir.
Evet.
İyi ben.
Evet. <laughs>
Ama bu da birazcık şey internet.
Sıkıntılı.
Hı hı.
Hı, güzelmiş oyunda.
Burada canavarlar var ama.
Hmm. Bok yiyoruz yani.
Sövme lan, videodayım. Arabaya öldüm.
Tüh.
Oy. Abdülhamit abi. Allah. Oyunum çok zor. Admin var oyunda. Ben ben şu an uçabilirim aslında. Bakayım.
Nasıl uçabileceğini. Ana. Sahiden uçuyor.
Geç. Geç içeri. Geçemiyor lan. Dur, ben bir tane geçme yeri biliyordum. Şuralardaydı o da. Ha, buldum. O ya şuradan. Hop. Gir. Ha.
Uçarak git bence, canavarlara yakalanıyor.
Allah şarjı da bitiyor. Allah. Lan ne oluyor? Dur bir ben kapatabiliyorsam kapatayım şunu ya. Dur bir lan. Hop be, kapattım. Bu nedir ya? Yahu.
Yahu.
Tamam arkadaşlar, artık burada da video bitsin. Çünkü şey ya, çok şey oluyor. Çok internet gidiyor. Hadi bay bay.